ayıran. Her konuda Rabbimize sormamız lazım. Yani Rabbimizin ayetlerinden öğrenmemiz lazım. O zaman doğru nedir, yanlış nedir anlamış oluruz. Hayat nedir, ölüm nedir, ölü nedir, diri nedir anlamış oluruz. Kur'an'a göre hayatla ölüm birbirinden farklıdır. Ölüyle diri birbirinden farklıdır. Onun için ayetlerini dinlemeyenler için Resulüm onlar diri, onlar ölüdür. Ölülere sen mi işittireceksin? Ölü o. Rabbine iman edip Rabbini zikredenler için onlar diridir dedi. Zikretmeyenler, dinlemeyenler, ayetlerini dinlemeyenler için ölü dedi Allah. Onun için ölüyü, diriyi kimden öğreneceğiz? Rabbimizden, Kur'an'dan. Eğer Furkanımız olmazsa her şeyi, hepsini birbirine karıştırırız. Hakla batılı birbirinden karıştırırız. Doğruyla yanlışı birbirine karıştırırız. Allah'ın doğru dediğine yanlış, yanlış dediğine doğru der. Allah'a ters düşeriz, haberimiz bile olmaz. Neden? Çünkü bilgimiz yok. Çünkü Rabbimizi dinlemedik. Çünkü Furkanımız yok. Onun için birbirinden ayırt edemiyoruz demektir. Birbirinden ayırt edebilmemiz için Furkan'a sarılmamız lazım. Onun için Rabbimiz öyle buyurmuştu. Hep beraber Allah'ın ipine sımsıkı sarılın, İnsanlardan olan ipine de. Eğer Allah'ın ipine sarılırsanız, rüştünüzde erersiniz. Reşid, yani kemale erersiniz. Kamil insan, Hazreti insan olursunuz. Sarılmazsanız ne olur? Rabbinizi dinlemezseniz ne olur? Canlı Kur'an olan Allah'ın ipine sarılmazsanız ne olur? Rüştümüze eremeyince ham kalırız, ham. Nasıl ki çekirdek toprağa düşmeden kemale ermiyorsa, toprağa düşünce, ısınınca, nemlenince, yani rahmet yağınca, yağmur yağınca, güneş onu ısıtınca yeşerir, çatlar, içinden filizlenir, ağaç olur, meyve verir, kemale erdi. İnsan için de aynı şey geçerlidir. Rabbini dinleyince, Resulüne tabi olunca, Toprağa düşmüş oldu, aşkla, muhabbetle, imanla ısınmış oldu. Artık büyümeye başlıyor. Rüştüne doğru yol alıyor, kemalata doğru yol alıyor. İnsan da beşerdir, öğrenir, okur, dinler, anlamaya çalışır, kendini tanımaya çalışır, Rabbini tanımaya çalışır, iman eder, yavaş yavaş büyüyor, Kur'an'a, Allah'ın ipine sarılır, her bir ayete iman eder, o onda tecelli eder. O zaten onda mevcut, büyümesi gereken odur. Dışarıdan ne yapıyor? Öğreniyor. Rabbimiz öğretiyor. Sen busun diye öğretmiştir. Çekirdeğin içinde ağaç zaten mevcut. Ama dışarıdan ona müdahale gerekiyor. Bunun için ona toprak lazım, güneş lazım, yağmur lazım. Vahiy de öyledir. Evet. Allah Kur'an'a nur dedi.